Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu 2 saniyede çekilip kanala atılmış sandığınız videoyu çekmek için 15 dakikada uğraşıyorum. O yüzden sinir katsayım bayağı yükseldi. Önce ışık patladı. Nasıl göstereceğim ki onu? Kamerayı arkaya bir çevirelim ki nereye çektiğimi göreyim. Bakın. Önce şunun ucuna takılı olan ışık patladı. Sonra gittim bunu söktüm diğer şeyden, tripod'dan söktüm. Gittim buraya koydum falan filan. Sonra ekranda da göreceğiniz üzere laptop tavsiye videosunu hallettim. Kamerayı aldım geldim. Baktım şarjı yok. Powerbank'e bağladım. Çok sıcak, cam açık, motor seslerini duyuyorsunuz. Yapacak çok bir şey yok. Hadi şarj durduğu yerde bitiyor. Hafıza kartı nasıl durduğu yerde bozuluyor? Hafıza kartı ile ilgili sorun verdi. Onunla uğraştım falan filan falan filan. Neyse, bu videonun konusu. Abi hiçbir markayı beğenmiyorsun. Samsung'u beğenmiyorsun. Huawei'yi beğenmiyorsun. Xiaomi'yi de beğenmiyorsun. Çin markalarının hiçbirini beğenmiyorsun. Apple'ı zaten seri çektin. Aga sen ne kullanıyorsun, ne seviyorsun? Ben bu yorumlara cevap olarak Nokia diyorum. İnsanlar sanıyor ki dalga geçiyorum. Fokusla. Fokuslamazsan fokuslama şimdi. Tek elde tutup bir yandan fokus alamayacağım, kusura bakmayın. Nokia kullanıyorum. Harbiden Nokia kullanıyorum. Nokia 8 şimdi niye telefonu yukarı çıkarıp böyle size göstermekle uğraşıyorum ki? Direkt ekranı şu anda fotoğrafını bastım işte elimin üzerine. Lakin bu videoyu çekme sebebim şu. Artık kullanamıyorum. Bazı sıkıntıları başladı. Sevmiyorum. 3 sene oldu. Gücü mücü okey de kamerası yetmiyor. Yani 2 dakika YouTube videosu çekeyim desem kamerası yetmiyor. Bu çok büyük bir eksi. Diğer bir olay. Bataryası bozuldu. Bütün Nokia 8 diye internete yazarsanız hepsinde aynı şey çıkıyor. Bataryası bozuluyor. İkinci sene sonunda tam garantisi bittiği döneme denk gelecek şekilde bataryası gidiyor. Kendi kendine kapanmaya falan başlıyor. Ben bataryasını sıfır bataryayla değiştirdim ama yani artık yeter diyorum. Artık yeni bir cihaza geçmeyi düşünüyorum. Bununla ilgili bu videoyu çekiyorum. Abi sen ne kullanıyordun diye video çektin sanıyorsunuz ama bunu 3 senedir de <laughs> çekebilirdim. Şu anda çekmemin sebebi bana Allah rızası için. <laughs> Bakın iPhone değil ama orta tuşlu telefon bulun yani. Facebook grubumuza post paylaştım. Herkes altına iPhone, iPhone 6, iPhone S falan filan. Ne demek istiyorum? Bakın şöyle açılı tutarsam. Bunun orta tuşu var, görüyor musunuz? Parmak izi orta tuşunda. Ve şu anda göreceğiniz üzere tam ekran değil. Telefon gibi telefon. Cam tepsi gibi tamamı ekrandan oluşan bir şey değil. O tarz tasarımı hiç sevmiyorum. Şu çentikli veya çentiksiz fark etmez. Hiç sevmiyorum. Onu kullanmayan telefon kaldı mı? Kaldıysa lütfen yorumlar kısmında belirtir misiniz? Büyük duacınız olurum. Bu videoda hem şu deminden beri çekememenin gerginliği var hem de telefon bulamamanın gerginliği var. Facebook grubumuzda paylaştım, dediğim gibi altına full iPhone yorumları gelmiş. iPhone istemiyorum dediğim halde bu sefer de gelen yorumlar S7 Edge, Note 5. <laughs> Ben lisedeyken vardı onlar. Yani 10 sene oldu herhalde, değil mi? En azından 8 sene oldu yani. Ya ki ben o zaman da o telefonları kullandım. Gidip de 3 yaşındaki S8'den daha güçlü telefonumu çıkıp da değiştirip gidip S7'ye geçmem. Aslında ben lisede S3 kullanıyordum.
Şu an düşündüm de. Olsun, en nihayetinde gözünü seveyim şöyle ikinci el garip telefonlar önermek yerine sıfır alabileceğim telefon önerisi bekliyorum. En azından madem bu iğrenç şu tepsi gibi telefonları kullanmaya mahkumuz. Parmak izi okuyucu ekranda olan modellerde önerirseniz de mutlu olurum. Çünkü asla arkasında parmak izi okuyucu olan bir telefon almayı düşünmüyorum. Arabada kullanması işkence, masanın üzerinde kullanması işkence. Yani ben arayınca bulamadım. Siz inşallah bana böyle model var abi bak bilmiyor olabilirsin diye bir şey söyleyebilirsiniz inşallah da parmak izi böyle aşağıda tuşunda olan ve tuşu var olan bir telefon önerirsiniz de artık alırım. Bütçe olarak da hiçbir şey söylemiyorum artık yani. 3000 liraya bok gibi telefonlar alınıyor. Ben de bir telefonu 2000 liradan daha fazla para vermeyi asla düşünmüyorum ama el mahkum vereceğim galiba. Bakalım. Böyle öldüm mü kaldım mı diyenler için de böyle küçük bir video oldu. Laptop tavsiyesini önce atacağım bunu. Laptop tavsiyesini sonra atacağım. Sonra da diğer laptop tavsiyelerini bir ara çekeceğim de atacağım. Şu anda bu sırılsıklam kaldım. Yani iki cam açık, vantilatör açık. Yine de yok olmuyor yani. Bu yazları video çekmek çok işkence. Huawei laptop videosu ne zaman gelecek dersiniz. Yani doğru düzgün testini yapmadan vermek istemiyorum. O laptopla ben şu ana kadar sadece zaten çok güç istemeyen işlerimi yaptım. Artı film izledim. Yani birazcık daha ona vakit istiyorum ki adam akıllı bir video çekebileyim. Yani bundan 3 sene sonra izlediğimde de bu laptopun şurasını söylemeyi unutmuşum demeyeyim. O yüzden kaliteli bir test olsun. Zaten onun haricindeki onun incelemelerini zaten geçen sene bütün YouTuber'lar çekti. YouTuber demeyeyim, teknoloji kanalları çekti. Ben bir sene sonra, işte 6-7 ay sonra daha doğrusu, çünkü Ocak ayında çıktı o laptop. Bu laptopun inceleme videosunu çekeceksem bari diğerlerinden farklı bir şey ortaya koyayım. Çok fazla yorum ve mail geliyor o konuyla alakalı. O yüzden bunu da böyle videonun sonunda söylüyorum. Videoyu beğenirseniz de bana destek olmuş olur. Abone değilseniz demiyorum. Bu videoyu bir tek abonelere çıkar zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.